Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Onur Çakıcı. Bayağıdır yoktum. Bir sene falan yoktum arkadaşlar. Fiat Siena arabamıza arka tarafa kendi üretimimiz led kasnak takacağız arkadaşlar. Eğer bunlardan istiyorsanız bana aşağıdan D M'den falan, Instagram'dan falan ulaşın arkadaşlar. Her türlü yardımcı olurum. Uygun fiyata da veririm arkadaşlar. Neyse, uzatmadan daha fazla lafı işimize başlayalım.
Hasan kardeş falan da
Evet arkadaşlar, eski bir cihaz bağlamıştık biz buna. Eski bir kasnak bağlamıştık daha doğrusu. O kasnakları şu anda iptal edeceğiz. Hasan kardeşimizin arabasını güzel bir şekilde yapacağız. Bunlar eski tip kasnaklar arkadaşlar. Bu kasnaklardan artık elimde yok. Bu kasnaklar D T dört kabloyla ee, normal R G B bir şekilde yanıyor. Diğer gösterdiğim bunlar ise piksel led olarak geçiyor. Ve istediğiniz şekilde istediğiniz ışığı yapabiliyorsunuz. Kayar ledler var. Kayar modülümüz var. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda elimde gördüğünüz eski modülümüz. Bu arabanın eski modülü. Bunu söküyoruz. Bu da Kata'nın bir modülü. Eğer dediğim gibi bu kapaklardan isterseniz ki şu anda elimde bal peteği desenli kalmadı. Bu kapaklardan isterseniz gene üretim yaparız. Ama e, eskisi kadar tavsiye etmiyorum. Şu anda bütün hepsini söktüm. Eskisi kadar tavsiye etmiyorum. Genellikle de zaten bu modüllerde artısında veya eksisinde falan herhangi bir problem çıkabiliyor. Ondan dolayı eskisi kadar tavsiye etmiyorum. Evet, şu anda eski kapaklarımızı söküyoruz. Evet, bunu da söktük. Ve tüm dört vidayı da çıkartıyoruz. Evet. Demin e, ses sistemini mundara edecektim. Dediğim gibi bu piksel leddir ve üç çıkış alınır. Ve dediğim gibi piksel led modülümüz. Piksel led modülümüzde üç yüz elliye yakın ve daha fazla renk seçenekleri mevcuttur arkadaşlar. Sipariş edebilmek için aşağıdaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz.
Cihaz